Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Madame Coco'ya yepyeni çok güzel ürünler gelmiş. Ayrıca tüm ürünlerde yüzde yetmiş indirim var. Sizlere değişik güzel ürünleri çekmek için güzel büyük bir mağazaya geldik. Umarım keyifli izleyeceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler. Bunlar da iki bin dört yüze geliyormuş. Çok güzel değil mi?
Dışı emaye, emayeymiş, içi de titanyummuş. Bak bunlar yeni gelmiş. yedi parça tavası da var. Çok güzel bunlar ya. Bak şöyle sarı rengi de var. Vallahi bunlar benim hoşuma gitti. Çok güzel yani, değişik. iki yüz seksen beşe geliyormuş. Yeni yeni model. Bak ilk defa görüyorum ben bunları. Güzel.
Güzel bir tepsisi var. Bunu eskilerden hatırlıyorum ben.
Evet. Çok güzel bir tepsi. Bak, bak.
Ama fiyatı yok.
Sorarız yani.
Sorarız. Şöyle göstereyim.
Hmm, çok iyi geliyormuş arkadaşlar. Gerçek fiyatı bin beş yüz. yüzde yetmiş olduğu zaman dört yüz elliye geliyor. Ölçüsü gelmiş. Ölçülerini bakarız.
Döndür bakalım. Hı hı.
Heh.
yüz altmışa iki yüz.
Güzel. Tam benim istediğim ölçüden. yedi yüz kırk dokuz lira. Bunda da indirim olacak. Bak şeyi de güzel. İlk defa böyle güzel bir model renk gördüm. Bak çok güzel.
Evet, çok güzel.
Bu alınabilir aslında. Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Farklı renkleri de var. Güzel tabureler gelmiş. İlk defa Madame Coco'da görüyorum böyle bir şey. Burası değişik bir yere geldik sizler için. Farklı olsun istedik. yedi yüz kırk dokuz lira bunların fiyatı. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak. Şöyle beyazı da var. Değişik şeyler var. Bir şey bulduk. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz T L'ymiş. Tabii bu yüzde yetmiş inince bayağı inecek o. Şu da bin liraymış. Kaç parçaymış bu?
iki.
He. yüzde yetmiş indirim olacak.
Hı hı.
Yani düş, ondan sonra düşecek yani.
üç yüze falan geliyor galiba. Ya da iki yüz küsür.
üç yüze falan. Öyle evet. İki parça. Şurada tabaklar var. Ben de görmedim onları. Ne?
Bunlar mı?
Ha.
Güzelmiş, evet.
Güzel. Çok güzel baksana. İlk defa gördüm böyle bir tabak burada. Fiyatın bakayım bulursak ya da sorarız.
Sorarız şimdi bakalım.
Hı hı, güzelmiş. Kutusu nerede? Kutusunu bulursak.
Fiyatı on bir bin ama düşecek yüzde yetmişle.
Aynen. Pike bulduk. bin iki yüz liraymış fiyatı.
Ama düşecek yüzde yetmiş.
Tabii ki. yüzde yetmiş düşecek. O zaman fiyatı çıkacak. Belki şurada, ha bak şurada yazıyor işte. Şunları söylüyor. Bir ürün buldum. beş bin beş yüz liraymış. yüzde yetmiş inecek. Bak onun farklı rengi de var arkada. Şöyle.
Yatak örtüsüymüş.
Yatak örtüsü. Ama çok güzel. Ben şu rengi beğendim.
Böyle. Bunu da gösterelim istedik. Farklı bir var. O modeli. Bir de şöyle az önce göstermiştim zaten. Şu rengi var.
Gri.
Gri. Üstte de görünüyor zaten aynısı gri. Bu hoşuma gitti benim. Ha. Güzelmiş bu. Şunlara bakalım. Bunlar yüz doksan dokuz liraymış. Şu ikili yüz doksan dokuz. Hepsi herhalde yüz doksan dokuz. Bir de şu büyüğüne bakayım.
Yok, o iki yüz doksan dokuz.
iki yüz doksan dokuz. Büyükler büyük para. Şu küçüğe bakayım. doksan dokuz lira. Bak şu da güzel. dört yüz liraymış bu. Şu ikili üç yüz doksan dokuz liraymış.
Şuna baktın mı?
Bak bakayım ona.
Ne kadar güzelmiş. üç yüz lira.
Şöyle bir şey var. iki yüz doksan dokuz lira kapaklı. Şu var. iki yüz doksan dokuz lira şöyle.
Burada çok çeşit var.
Çok. Bunları ben size göstermeden biz size rahat edemeyiz. Çok güzel ürünler var. Bulmuşken gösterelim dedik. yüz doksan dokuz lira bunların da fiyatı. Şuna bakalım. Bu da aynı yüz doksan dokuz.
Bak şu arkadakiler var.
Şunlar mı?
Hı hı.
Bak şunlar iki yüz kırk dokuz lira. Gayet de güzel boyutları. Şöyle bir büyüğü üç yüz doksan dokuz lira. Tabii bunlar inecek. Siz böyle olduğuna bakmayın.
yüzde yetmiş düşecek kasada.
Hı hı. Şu var bak, bu da güzelmiş. dört yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı da. Bütün ürünlerde yüzde yetmiş indirim var. Zaten bak yazıyor orada.
Şu ikili yirmi dört parça yemek takımları iki bin dört yüz ile üç bin üç yüz arasındaymış.
Bak şöyle bir tanesini size gösterelim. Açık şekilde gayet de güzel. Porselenleri çok kaliteli. Şöyle elinize alınca zaten anlaşı-, anlaşılıyor, anlıyorsunuz.
Bu ne acaba?
Şurana bakalım.
Hmm, çatal kaşık bıçak takımı.
Kaşık. Hmm, bak böyle. Ne güzel. Kutusu da güzel. Kendi de böyle poşetli. Bak gayet güzel yani. Şöyle. Kalitesine bir bakalım. Aa, çok güzel. Pırıl pırıl parlıyor. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Şu yemek takımı ne kadar güzel.
O ne kadarmış?
Yani büyük ihtimalle kutusunda yazıyordur ama.
Aa, bu çok güzel. İşte söylüyor ya, üç bin iki yüzden yani üç bin üç yüzden iki bin dört yüz arası.
Hı hı.
Bence öyledir. O üç, üç bin üç yüzdür o. O çünkü çok daha kaliteli duruyor.
Evet, olabilir.
Yani o, o arada.
Kutusunu bulursak tekrar söyleriz size.
Kutusunu bulursak söyleriz.
Bak şöyle yemek takımlarının modellerini göstereyim size.
Bakayım bunlar ne kadar, var mı fiyatları?
Bu da yazmaz.
Kutusunda yazar.
Modellerini göstereceğim şimdi sadece.
İşte zaten söyledik yani iki bin dört yüzden e, üç bin üç yüz arası. E, tabakların takım tabakların fiyatları böyle yani yemek takımlarının. Şunlar var. Şöyle göster bak.
iki yüz yirmi dokuz liraymış bu. Şunlar ne kadarmış? Bunları merak ettim. bin iki yüz liraymış bunlar. Tabii yüzde yetmiş indirim var. Şu çok güzelmiş ya, baksana.
beş bin.
Çok güzel, harika. Şu vazonun fiyatı nedir acaba? Bir bakalım. Bir saniye kırmayayım da.
Şurada şey var, kutusu bak.
Var mı?
Şu.
Ha, ne kadarmış bakalım kutusuna.
beş bin.
beş bin lira. O Hı hı, yüzde yetmişi düştü mü o zaman iner.
beş binin yüzde yetmiş düşecek yani. Şuna bak.
O da güzel. Onun kutusu da var. Dur. Buna bak. beş bin beş yüz bu da.
Şöyle arkadaşlar şunları da gösterelim.
Bak şöyle.
Burada çok güzel çay bardakları modelleri var.
dört yüz lira. dört yüz lira. Dörtlü bunlar. dört yüz liranın yüzde yetmişi düşecek. Şöyle modellerini size göstereyim. Bunlardan biz aldık. Sizlere de sizlerle de paylaşmıştık zaten. Bak böyle modelleri burada. Bak şöyle göster hepsini.
Şu da şu işte.
Hı hı. Şöyle. Bunlar da güzel oluyor.
Şu alttaki şu.
Üç ayaklılar. Hı hı. Şöyle. Fiyatlar.
Şu çok güzel ama bunun bak açını koymamışlar.
Hangisi? Dur ona bakalım.
Pardon o değil, şu şu. Onun açığı yok.
Ha, dur bakarız. Dur şimdi. Şu değil mi?
Hı hı.
Şöyle açıp bakarız modeline. O kadar zor değil.
Bak bu çok güzel.
Aa, vallahi çok güzelmiş. Bundan alsak mı ne? Ne kadar güzel.
Aynen, ben de çok beğendim. Bir de mesela artık çoğu Madame Coco'da bunların çeşitlerini bulamıyorsunuz.
Hiç bulamıyoruz.
Ya bir çeşit oluyor ya iki çeşit oluyor ya olmuyor. Yani genelde bulamıyoruz.
Bundan bir tane mi var?
Hayır var bak. Bak şurada da var.
Tamam tamam. Tamam tamam. Bunlardan alabiliriz.
Alabiliriz evet, güzel oluyor.
Güzel.
Yani çay içmek de bunlardan ayrı bir zevk oluyor tabii.
Tamam, bunlardan alalım, unutmayalım.
Bak şu çay bardaklarını da söyleyelim.
yüz dokuz liradan.
yüz dokuz lira düzleri, desenlileri yüz elli lira.
Heh. Tamam şöyle göster. Hı hı.
Şunlara bakalım. Aa bak burada da var bunlardan. Çok güzel. Bunlar da bizde var bunlardan.
Şunlar bakın fiyatı neymiş onun? dört yüz lira.
Bir açsana onu.
Şöyle.
Burada çok çeşit bardak varmış. Yani normalde böyle olmuyor.
Evet evet.
İyi oldu bayağı büyük bir Madame Coco'ya geldiğimiz.
Çok güzel bak. Bundan aldık. Tabii tabii. İyi oldu.
Sizler için geziyoruz arkadaşlar. En böyle indirimli, yeni ürünleri olan, böyle bol çeşit olan ürünler e, bulmaya çalışıyoruz. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, tatil bile yapmıyoruz. Yeter ki siz seyredin diye. Ona göre yani bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli.
Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun.
O zaman şu tarafa geçelim. Gerçi bu taraf çok şey değil ya. Bunları şöyle ben çeşitlerini göstereyim de.
Bakalım şöyle.
Yani bunlar çok kullanılacak şeyler değil.
Gene de söyleyelim şöyle fiyatlarını. sekiz yüz liraymış şu dörtlü.
Şu.
Hı hı.
Tabii yüzde yetmiş düşecek yani. Düşmüş halini siz hesaplarsınız.
Şu altı yüz elli lira. Bak.
O da bu.
Hı hı. Ben fiyatlarını söyleyeyim. Sen de göster. Şu ne?
O da bardak işte.
Hmm.
Şöyle bardaklar çeşit çok burada bak. Şöyle göster.
Hı hı. Şöyle bir devam edelim.
Aynen.
Dondurmalıklara geldik. Bak mesela şu dondurmalık şu. Şu anne şu.
Şu mu?
Bu.
Fiyatına bakalım. üç yüz kırk dokuz lira. Ama çok güzel. Kaç tane var ki var?
Dört. Dört tane. Hı hı.
Dörtlü mü bu?
Aa ikiliymiş ya. Ay ben dörtlü sandım.
İkili. İkili ikili. Ben diyorum dörtlü olmaz, küçücük kutu.
Hmm. Bunlar ikili satılıyormuş dondurmalıklar.
Hı hı.
Ben dörtlü sanmıştım.
Hı hı.
Bardak gibi.
Şunlar var. Bak. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da güzel. Değişik. Bak ne güzel modeller var. Bunları bulmuşken size göstermeden yapamayız yani. Çok güzel modeller var. üç yüz elli lira bunlar.
Bak şunu da aç- açmışlar buraya. Burada açı da varmış.
Onun fiyat, fiyatına bakalım. altı yüz elli lira bunlar da dörtlü. yüzde yetmiş de inecek.
Bunun da fiyatı bin doksan dokuz liraymış ama yüzde yetmiş düşecek yani.
Çok güzel. Şunu söyleyelim. Bak şurada bir tane var. Güzel bir şey. Ee, yedi yüz doksan dokuz lira. Şu da bin altı yüz liraymış şu büyük olan. Etiket.
Bak arkada burada var.
Hı, orada da var değil mi?
Hı hı.
Şurada da vardı. Şu büyüğü de ben size şöyle arkasında bakayım şey yapabilirsem ama bunu elleyemiyorum.
Değişik tabaklar gelmiş Madame Coco'ya. Bunlara bakalım.
Bak şöyle şahane tabaklar gelmiş. Bayıldım bunlara. iki yüz kırk dokuz lira. Tabii bunlarda da yüzde yetmiş indirim var. Şöyle bak. Gri rengi de var. Onu da size göstereyim. Bunlar böyle aynı fiyat.
Aynı fiyat iki yüz kırk dokuz.
Aynı fiyat. Bunları da gelmişken görmüşken size gösterelim istedik. Çok şahane ürünler var burada.
Bu ne, baharatlık galiba değil mi?
Evet. Bak. Şuna bir bakalım. Şöyle bir tanesini çıkartayım. Şöyle cam cam.
Cam mı? Cam.
Onun şeyi de var altta.
Standı.
Hı hı, standı da var.
Bunun da fiyatına bakarız şimdi.
Bakarım ben şimdi. Dur bakayım. Şuralarda görünüyor mu?
üç yüz yirmi dokuz ama yüzde yetmiş düşecek.
Hı hı.
Bayağı uyguna geliyor yani.
Uyguna geliyor. Şunlar var. Şunlara bakalım. iki yüz doksan dokuz lira şu ikili. Bak ne güzel. Harika ürünler varmış burada.
Tepsi var. Bu da çok güzelmiş değil mi?
Evet o da güzel. Farklı.
iki yüz on dokuz.
Bak şurada da bir şey var şu.
Baharatlık galiba.
Hmm.
Kovanız, kovanız.
yüz yirmi dokuz liraymış bunun fiyatı. Tabii bunda da yüzde yetmiş indirim olacak. Şunları söyleyelim. Fiyat bulursam. yüz yirmi dokuz liraymış bunların fiyatı da. Şöyle çerezlik. Bunların böyle farklı renkleri de var.
Çok güzel tepsiler var.
Tep şöyle tepsi cennetine geldik. Bak şöyle ben size göstereyim. dört yüz kırk dokuz lira. Bak şu güzelmiş. Bak bak. Şunlar ne kadar güzel renkleri var bak. Bakınız şöyle. Bir de şunu göstereyim. Bak bu da çok güzelmiş. Bu da aynı fiyat. dört yüz kırk dokuz. Şunlara bakalım.
Hepsi aynı fiyat arkadaşlar. Bakmaya gerek yok. Yine şuna bakalım. beş yüz on dokuz. Bakmaya gerek varmış. Bazıları farklı olabiliyor. Şöyle. Bak şurada şunu, şunu göstereyim size. beş yüz on dokuz lira bak. Bu da çok güzel. Baksana şuraları falan. Sanki değişik böyle.
Kavanozlar var. Bunlara bakalım.
Tamam.
Önce bir çeşitlerine bakalım.
Bak böyle modeller şu şöyle cam bunlar. Kutusuna bir bakalım.
Bu yüz doksan dokuzmuş şu.
Hangisi? Şu.
Hı hı.
Şu ortadaki de üç yüz doksan dokuz lira. Tabi bunlarda yüzde yetmiş de indirim olacak. Bayağı inecek. Şuna bakalım. Bu da yüz doksan dokuz liraymış şu gördüğünüz.
Bunlar da
Hmm, ne güzel şeyler. altı yüz kırk dokuz lira şu armut şeklinde olan. Şuna bakalım. altı yüz kırk dokuz lira. Şöyle ne güzel ama baksana çeşitlerine bayıldım. Değişik.
şu kavanozları söyle.
Tamam. Bunlar da bir saniye. üç yüz yirmi dokuz liraymış. Tabi bunlar da yüzde yetmiş de indirim de olacak. Bayağı inecek o zaman.
Şu ne?
Ben de onları merak ettim. Değişik ya. Kaç para? Fiyat?
Şurada bak kutusu var.
Dur kutusuna bakarız. İkili bunlar.
Hı hı.
Bir saniye. Kutuda da göremedim.
Yazmıyor mu?
Kutuda da yazmıyor fiyatları. Yeni herhalde. Şunlar da güzel. Baksana şunlara.
Onlar da yazıyor mu?
Tabi. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira şu gördüğünüz.
Bunlar yeni ürün.
Bunlar yeni. Tabii yüzde yetmiş de indirim olacak. Baksana değişik. Şöyle sürpriz fırsat var. yedi parça tencere setleri bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bak ne güzel. Fiyatı yüz kırka iki yüz. Bunun fiyatı beş yüz liraymış. Şöyle. Şöyle bir şey var. Runner kırk beşe yüz altmış. Aa, yedi yüz elli liraymış bu. Şöyle farklı renkleri de var. Şöyle gösterelim. Şunu gösterelim. yüz elliye yüz elli böyle keten gibi bir şey. dokuz yüz lira bunun fiyatı. Bak şöyle. Şöyle renkleri var. Şöyle. Şu da yedi yüz elli liraymış. Bu da Capri Runner. kırk beşe yüz altmış. on yedi virgül yetmiş çarpı altmış üç diyor.
Bak şurada çaydanlıklar var. Onlara da bakalım mı?
Bakalım çaydanlıklar epeydir gör-, göremedim.
Bak bu çaydanlığı uzun zamandır ben hiçbir yerde görmemiştim. Şu şekilde.
Çok güzel ama bak.
Üstü bu şekilde. Şuraya koysana.
Şöyle bak.
Ha.
Çok da güzel.
E fiyatı?
Fiyatına bakalım. Ben bakayım dur.
Boş mu kutusu? Anne şuradan dolaşıp baksana ya. Boş değil ama kutu, dikkat et.
Ben bakarım şimdi dur. Bunun fiyatı üç bin beş yüz lira.
üç bin beş yüzün yüzde yetmişi düşecek arkadaşlar.
Hı hı.
Başka şurada da çaydanlıklar var. Bunları da şöyle göstereyim size. Bir sürü güzel şey var burada. Bak şu kase seti.
Bak. Ne güzel bu ya. Dur bakayım bu ne kadarmış?
Çok güzel. Bu da altı yüz elli.
altı yüz elli.
dört tane mi var bunda?
dört. dört parça yazıyor.
Ha, tamam, dört adet var. Şu da yuvarlak modeli. Bu ne kadar ki? Bir bakayım ben.
Ay dikkatli aç ha.
Dikkatli bakmaya çalışıyorum. Altından baksana şunu.
Altında yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Hı hı.
Kenarında mı? Niye yazmıyor bu?
Şuna bakalım. Ay yok, o aynısıymış, pardon, farklıymış yani.
Tamam, onda yazmıyor.
Aynısı değil. Ay şurada yazıyor işte, tamam.
Ne? Heh, kaç?
beş yüz doksan dokuz.
Heh, beş yüz doksan dokuz bunlar. Değişik yerlerine etiket koyuyorlar bazen.
Güzel tava. Bunlar şey setmiş anne ya.
Set mi? Ha, set halinde ne kadar bunlar?
Bak.
Bakayım. E, yedi bin sekiz yüz lira.
Yazıyor mu? yedi bin sekiz yüz.
Ama çok güzel. Baksana şunun rengine bayıldım. Şöyle rengi de var. Bu da güzel. Bayağı güzel.
Titanyummuş.
Ha, titanyum. Bak şunlar var. Şunlar ne kadar ki? Bir bakalım.
Yazıyor şurada, dur.
Hı.
bin iki yüz.
bin iki yüz. Tamam.
altı kişilik on iki parça.
Şöyle bir modeli var bak. Şöyle bak. altı kişilik. Bu da güzelmiş. Fiyatı da bin dokuz yüz liraymış. Kenarından baktık. Ama gayet de güzel. Nevresim takımlarında tek kişilik beş yüz doksan dokuz, çift kişilik yedi yüz doksan dokuz liraymış.
Bunlara bir bakalım.
Şöyle,
Şöyle görüyorsunuz zaten çeşitlerini. Mesela bu çift kişilik, şu çift kişilik.
şöyle gösterelim. Bak gayet de güzel.
sekiz yüz lira fiyatları.
Çok da güzel. Baksana renkleri canlı. Şöyle arkaya geçelim bir de. Şunları göster. Bak. Çok güzeller ya. Bunlar fiyatlar bu şekilde.
Baksana ne kadar güzel.
Çok güzel. Şunlar bak. Şu güzelmiş bak. Bunu nereden getirmişler şöyle bak.
Ne bileyim.
Şunun rengine bak ne kadar güzel. Canlı. Şöyle bak.
Seçili pike takımları tek kişilik yedi yüz, çift kişilik dokuz yüz liraymış.
Şöyle bak göstereyim. Şuna hemen elim kaydı.
O en güzeli.
En güzelini buldum. Şöyle bak. Şöyle var. Bak şöyle çeşit var. Göster şöyle. Bir sürü çeşit var yani.
Arkada da var.
Gel onlara da bakalım arkadakilere.
Pike takımları şurada.
Hı hı.
Aa, bunlar da çok güzelmiş.
Aynı fiyat. Tek kişilik yedi yüz, çift kişilik dokuz yüz.
Şu mavisi güzel. Bak şu güzel. Şöyle.
Aa şu çok hoş.
Bak şu sarılara.
Evet, ben onu buldum demin.
Ne güzel bu.
Ama o sadece pike ya. O pike takımı değil.
Bu sade pike. Evet.
O daha uygun. Şöyle fiyatları şu.
üç yüz elli falandı galiba.
Evet, tek kişilik üç yüz elli, çift kişilik dört yüz elliymiş.
Heh. Aynen. Bunlar bu şekilde yani. Çünkü ben reklamlardan duydum.
Hı hı.
O şekildeydi. İndirimde yani şu an, haberiniz olsun.
Oraya da geçelim, gel. Tek kişilik üç yüz elli, çift kişilik dört yüz elli. Ee, pike. Bunlar sadece pike.
Bak. Bak şurada yazıyor zaten. Bak şu da güzelmiş. Ay şuna bak şuna.
Aa renge bak.
Şu renge bak. Ne kadar güzel.
Çok güzel. Dur alayım onu ben.
Vallahi çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Ay, şunlar var. Bunların fiyatlarını da ben size söyleyeyim. dört bin üç yüz lira bunlar.
yüzde yetmiş düşecek arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Bunlar düğmeli nevresim modeli.
Hı hı.
Nevresim takımı.
Şunlar da var. Bak beş bin üç yüz lira bu da.
Onu da söyle. O da beş bin üç yüzmüş.
Ben bunu şöyle bir bakalım buna.
Bir döndür bakayım.
Bak şöyle. Yatakta duruşu böyle.
Hmm, güzelmiş.
Şuraları falan bayağı işçilikli, pileli.
Hı hı.
O yüzden pahalı biraz.
Şu ne? Pike.
Bir de ona bakalım. Ay bu da çok güzelmiş. iki yüze iki yüz yirmi. E, pike bu. iki bin dört yüz lira bunun fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle yatakta duruşu da böyle. Şey gibi. Pamuklu gibi güzel.
Hı hı.
Bir tanesini söyleyeyim size bak.
Şöyle havlular var. Havlulara geldik.
yedi yüz lira, yetmişe yüz elliymiş bunların ölçüleri. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Renklerine bayıldım, şahane.
Ben de. Bak şöyle rengi de var. Gel göster. Hiçbir yerde böyle bulamadım, görmedim. Siz bilmiyorum gördünüz mü? Çok güzel kaliteli ürünler var burada. Bak şu var. Sarısı da var bak. Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel.
Şu sarısına baksana. Çok güzel. Şöyle. Havlular var arkadaşlar. Şunları gösterelim size. Bak ne kadar güzel. Ben şimdi fiyatını da söyleyeceğim size.
sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira evet.
Ama yüzde yetmiş düşecek.
Aynen ama çok güzel.
Bak şöyle farklı desenler de var.
Bak şu demin gösterdiğim mi?
Hı hı.
Heh. Bak şurada var.
Ha, o farklı.
Bu farklı. Böyle güzel desenleri var. Bak şöyle gösterelim. Bu ne kadar ki? Bakalım.
Aynı hepsi sekiz yüz.
Aynı aynı. Fiyatlar aynı arkadaşlar.
Ama sekiz yüz değil yani, yüzde yetmiş düşecek.
Bak şöyle tabii tabii.
Kaç oluyor hesaplayamadım.
sekiz yüzün yüzde yetmişi işte.
Hı hı.
Bayağı güzel şeyler var. Şu havluları söyleyeyim size. dört yüz yetmiş dokuz liraymış bu. Bunlar da aynı. Şöyle gösterelim. Şu ne? Şuna bakayım. Merak ettim neymiş bu ya.
bin iki yüz elli lira. Bu nedir ben anlayamadım. Ama tabii yüzde, havlu gibi bir şey.
Havlu gibi bir şey.
yüzde yetmiş inecek.
Bak bu paspaslar şöyle bak, fiyatları şurada yazıyor.
altı yüz lira. Heh, bak bu, bu fiyatı.
İnmiş hali.
yüz altmış dokuz ve iki yüz kırk dokuz lira. İnmiş halleri daha güzel.
Hı hı.
Çünkü bunu görünce insan korkuyor, ne o diyor.
Aynen, etiket fiyatı altı yüz lira çünkü.
<laughs> Etiket fiyatı altı yüzden inmiş yani bu fiyatlara.
<laughs> Hı hı.
Şöyle gösterelim modellerini. Böyle inmiş fiyatlarını yazsalar bizim için de iyi olur, sizin için de iyi olur aslında. Hepsini keşke böyle yapsalar.
Çünkü hepsini teker teker hesaplamak mümkün değil. Siz de izlerken hani hangi birini hesaplayacaksınız? Biz çekerken hangi birini hesaplayacağız?
Aynen. Aynen aynen.
Böyle yazsalar tabii daha güzel olur bizim için. Şu halılara bakalım mı?
Gel şunu da şey. Tamam, halılara bakalım gel. Şu halı çok güzelmiş ya. Dur fiyatını.
Aa, fiyatı nerede ya?
Ben o tarafa geçeyim. Dur, bekle.
Bunlarda da yüzde yetmiş indirim var. Aa, şu da çok güzelmiş, kırmızı.
Burada halı cenneti burası bak. Şunlar daha küçüğü göster. Hı, ben söyleyeceğim şuradan. Mesela bunun fiyatı bir saniye üç bin lira arkadaşlar.
üç binin yüzde yetmişi düşecek.
yüzde yetmişi bak. Şöyle göster. Bunların hepsi üç bin.
üç bin.
Şöyle. Bak gayet de güzel yani.
Şunlara bakalım.
Şu küçüklerini söyleyelim. Bunlar ne kadar? Orada herhalde şey ucuz.
Hmm, buradaymış. iki bin beş yüz.
Ama bu yolluk, bu büyük. Bak uzun yolluk. Şu küçükleri söyleyelim. Yazıyor mu orada küçük?
Var mı? iki bin.
Bunlar yetmişe yüz elli şu küçükleri. Şu yolluk gibi.
Hı hı.
üç metre falan bu.
Bir de şu büyük, en büyüklerine geçelim.
Tamam. Bu.
Şunlar.
Hı. Burada halı cenneti burası.
Ay ne kadar bu? Hah, orada yazıyor anne.
Bakayım. on bin lira bu. Ama çok güzel. Kalitesi dokusu falan.
Altında da bak farklı modeller de var.
Bir sürü var. Göster modellerini. Şunları gösterelim. Ay bunlar ne kadar güzel. Keşke fiyat olsaydı.
Ben de çok beğendim ya.
Ama fiyat göremedim ben bunlarda.
Dur, alttakinde belki vardı şurada.
Şuna bakalım. Allah'ım yarabbim bu güzel şeylere fiyat koymuyorlar.
Bunda da mı yok? Bunu beğendim, güzelmiş.
Evet o çok güzel ya. Şu iki yüz elli liraymış. Bu e, minder heh, yastık için.
Yastık içi. Kırlent şeyi yani, yastığı.
Kırlent içi yani. Aynen. Ölçülerini söyleyeyim. kırk beşe kırk beş. Tam benim istediğim gibi ha. Ses.
Güzel, burada şeyler var. Şunlar ne kadar?
Bakayım.
Bunlardan bizde var.
Bundan aldık ya. Evet. iki bin beş yüz lira bunlar. Şöyle bak, onun sarı rengi de var. Sarısı da var. Gri var.
Şunlar yatak örtüsü.
Şunlar, şunlara bakalım.
Baksana etiketine.
beş bin yüz.
beş bin yüz. Tabii o yüzde yetmiş de indirim olacak. Şöyle yatakta duruşta şöyle bak.
Hı hı.
Renklerini göster. Bak bir sürü var.
Şöyle çok güzel örtüler var. Bunların fiyatı da bin beş yüz.
Keler. Ha, bin beş yüz. Tabii yüzde yetmiş inecek. Ne güzel renkleri var bak. Şu güzel bak. Şu güzel. Bunun rengi güzel. O da aynı fiyat. Fiyatlar aynı. yüz doksan dokuz lira şu kupalar. Şöyle. Şu tabakları da size fiyatlarını söyleyeyim. üç yüz yetmiş dokuz lira şu servis tabağı. Bu da aynı fiyat. Şu yemek tabağını söyleyeyim. iki yüz doksan dokuz. Bak şunlar üç yüz yetmiş dokuz. Bunlardan hiç görmedim ben. Pasta tabaklarına bak ne kadar güzel.
Çok güzel.
iki yüz kırk dokuz lira. Yemek tabağı iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle göster çeşitleri.